Ee, bak sen şunu ya. Demek çıkacakmış karşına ha.
Ha, gelmişti beyefendi. Korkudan gelemiyormuş.
Korksun tabii nalet herif. Kucağında on aylık bebekle bırakıp gitmedi miydi seni?
Gitti. Süleyman'ım on aylıktın. Bir de giderken ne dedi biliyor musun? Ben çok garibanlık çektim. Oğlumu çektirmeyeceğim dedi. Biz senelerce bebe sahibi olamadık ya. Gitmediğimiz otçu, gitmediğimiz hoca kalmadı ya. Olunca <laughs> kıymetli geldi ya güya. Garibanlıktan kurtaracaktın ya güya. Daha beter bir garibanlığın içine attı.
Sen yine de sinirlenme Hafize. Sakin olmaya çalış. Tansiyonun falan çıkmasın.
Sen merak etme Nurten. Ben sakin olacağım. Gayet de bir sakin olacağım. Benim tansiyonum falan çıkmayacak. Sakin sakin konuşacağım.